Zekeriya Say. O koku iktidar değil, lağım kokusu Kemal Bey. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Kurtuluş Savaşı sırasında Türk ordusunun İzmir'e girişini konu edinen İzmir Marşı'ndaki bu dizelerde kent yemyeşil ve aydınlık bir şehir olarak tasvir ediliyor. Tokatlı şair Cahit Külebi de bin dokuz yüz kırklı yıllarda kaleme aldığı şiirinde İzmir'in denizi kız, kızı deniz, sokakları hem kız hem deniz kokar ifadeleriyle kız metaforu üzerinden İzmir'i temiz ve güzel kokan bir şehir olarak betimliyor. Külebi'nin şiiriyle ellili yaşlarda tanışan ve aklındaki bu tarifle İzmir'e ilk ziyaretini bin dokuz yüz yetmiş yılında gerçekleştiren yazar Hıncal Uluç ilk izlenimini şöyle aktarıyor. Modern folk üçlüsüyle ben ve menajerleri ziyaret ediyorduk kenti ve Külebi'nin masalı ilk anda çökmüş görünüyordu. İzmir'in sokakları deniz değil, B nokta K kokuyordu. Denize akan lağımlar körfezi öyle bir leş haline getirmişti ki anlatması zor. Otobüsünüzde birden yanınızdakine bakıyordunuz. O da aynı dehşetle size bakıyordu. Kim altına yaptı diye. Evet, marşlarda ve şiirlerde pırıl pırıl deniz, mis gibi kokan bir İzmir tarifi yapılsa da Kemalistlerin ruhani lideri Yılmaz Özdil gibi yazarlar, evimiz isterse sekiz yüz metrekare olsun, balkonda otururuz, kordonsuz evde oturabiliriz, konforsuz balkonda oturamayız şeklinde yazılar yazsa da. İzmirliler bırakın balkonlarda oturmayı, lağım kokusundan pencereleri kapatıp kendilerini evlerine hapsediyorlar. Hatta dışarıdaki kokuyu içeriye taşımasın diye klimaları bile doğru dürüst çalıştırmıyorlar. Uzun yıllar Aydın Doğan'a ait gazetelerde kalem oynatan yazar Mutlu Tönbekici, iki bin dokuz yılında kaleme aldığı bir yazısında "Bu şehre ilk defa yirmi altı yıl önce geldim. Yaşadığım sürece lağım kokuyordu. Dün geldim, otuz Mayıs iki bin dokuz. Yine lağım kokuyor. Karşıyaka'da cam açmak mümkün değildi. O kadar diyeyim" ifadeleriyle asırlık lağım kokusunu onaylamış ve İzmirli olmak için İzmir'in B nokta K koktuğunu görmezden gelmektir tespitinde bulunmuştu. Hıncal Uluç ve Mutlu Tönbekici'yi ikna edici bulmayanlar ve körü körüne C H P'ye biat edenler için bir örnekte Cumhuriyet Gazetesi'nden vereyim. Üstelik bu kişi türban Sümerlerden geliyor. Fahişeler takardı diyecek kadar İslam'la ve mukaddesatla kavgalı olan Işıl Özgentürk'ün ta kendisi. Muhtemelen hiçbir laikçi yobaz bu kadının sözlerine itiraz etmeyecektir. Özgentürk on dokuz sıfır yedi iki bin on beş tarihli Cumhuriyet'te yayımlanan yazısında tam olarak şu ifadeleri kullanmıştı. Sevgili dostlarım, işi kibarlaştırmanın gereği yok. Her şeyi açık açık konuşalım. Neredeyim? Türkiye'nin en zengin yazlık yerlerinden birinde Çeşme'de kahvaltı ediyoruz. Civarda cırcır böcekleri ötüp duruyor. Ama o da ne? Dehşet bir B nokta K kokusu. Hayda, içeri kaçıyoruz ama koku o kadar keskin ki kapıların altından sızıp içeri doluyor. Öğreniyorum ki Çeşme'de kanalizasyon altyapısı yok.
Vidanjörler pisliği çekiyor. Bizim şansımıza da bir bayram sabahı evin en kuytu yerine saklanarak kahvaltı yapmak düşüyor. Çeşmeli dostlara durumdan yakındığımda Işıl daha vahimi var. İzmir'in Bostanlı semtinde evler her on günde bir lağım taşmış gibi kokuyor. Üstelik buralarda bir ev beş yüz binden başlıyor. Hem B nokta K kokluyorsun hem de üstüne dünyanın parasını veriyorsun diyorlar. Evet, ifadeler yer yer argoyu kaçsa da C H P'nin kalesi İzmir'i başka türlü tarif etmenin imkanı yok. Hizmet üretmediği için gocunmayan, bir türlü bitirilemeyen projeler için ağlayıp da gözden mi olalım diyerek İzmirlilerin aklıyla alay eden, halkın parasını heykele, operaya ve konserlere akıtan C H P'liler, başkanlık koltuğunda oturdukça ve kokunun bastırılması için proje üretmek yerine kireç döktükçe İzmir lağım kokmaya devam edecektir. Önceki gün gördüğüm bir haber bu inancımı daha da kuvvetlendirdi. Zira kendisi Dersimli olduğu halde üç dönemdir İzmir'den milletvekili seçilen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da tam bir İzmirli gibi davranıyor. Yukarıda aktardığım Mutlu Tönbekici'nin tespitinde olduğu gibi İzmir'in lağım koktuğunu görmezden geliyor. Kılıçdaroğlu on altı, on yedi, on sekiz Haziran tarihlerinde gerçekleştirdiği İzmir programında konvoyuyla birlikte Mustafa Kemal Bulvarı'ndan geçtiği sırada bir grup vatandaşın açtığı "Kokuyu almıyor musun" yazılı pankart hakkında tek kelime etmedi. Göreve geldiği günden beri C H P'de dönen yolsuzluklara, hırsızlıklara ve her türlü ahlak dışı rezalete karşı koruduğu suskunluğunu söz konusu pankart içinde bozmadı. Tabii mezkur pankartı ve Kemal Bey'in sessizliğini görünce aklıma bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İzmir'i ziyaret eden Halefi Deniz Baykal'ın burada yaptığı bir açıklaması geldi. Ömrü siyasi hizmetlerle geçen Deniz Bey, İzmir Alsancak'ta yaptığı açıklamada burnuma iktidar kokuyor demişti. Muhtemelen Kemal Kılıçdaroğlu da pankarttaki kokunun iktidar kokusu olduğunu sanıyor. Fakat gerçeği Haziran iki bin yirmi üçte İzmir'i lağım kokutanlarla iflah olmaz denilen Haliç'i temizleyenler arasında yapılan seçimde anlayacak. Zekeriya Say.
Yaşar Süngü. Farklı pencereler. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'i İstanbul'da Yeni Şafak gazetesi çalışanları ve yazarlarıyla kahvaltıda bir araya geldiğinde dinledik. Bakan diyor ki Türkiye'nin petrol ihtiyacının yüzde doksan ikisi, doğalgaz ihtiyacının yüzde doksan dokuzu dışarıdan karşılanıyor, yani ithal. Doğalgaz ve petrol konusunda ülke içindeki çalışmalar umut verici şekilde hızla sürüyor ancak kısa vadede bir çözüm yok. Salgında duran petrol talebi salgın sonrası patladı ve fiyatlar uçtu. İran ve Venezuela petrollerine ambargo devam ederse, Rusya-Ukrayna savaşı sürerse akaryakıt ve doğalgaz fiyatlarında bir iyileşme beklemek zor.
Hiçbir zorluk ve sıkıntı sonsuz değildir. Yorganı uzatma şansımız varsa deneyeceğiz, yoksa ayağımızı yorgana göre uzatıp bekleyeceğiz. Beklerken enerjimizi boşa harcamayacağız. Sorunlara değil, çözümlere odaklanacağız. Baktığın yerden manzara kötü ise farklı pencerelerden bakmayı deneyeceğiz. Güzel haberleri gözden kaçırmayacağız. Aşağıdakiler gibi. Dünyada iki yüzden fazla noktaya ulaşan züccaciye sektörü iki bin yirmi bir yılında global sıralamada onunculuktan sekizinciliğe yükseldi. iki bin yirmi iki yılında yedi milyar dolar ihracat ile dünya altıncılığına çıkmayı hedefleyen sektör, yılın ilk çeyreğinde ise geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on virgül üç artışla bir virgül yetmiş bir milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Dünyanın en büyük ihracatçısı olmasına rağmen kalite konusunda bizimle yarışamayan Çin, A plus ürünlerini Türkiye'den alıyor. Örneğin cam konusunda Çin bizimle yarışamıyor. Suudi Arabistan ile normalleşme sürecinin hızlanması, yakında boykotun kaldırılmasıyla birlikte İran pazarındaki sıkıntıların ortadan kalkması, ihracata yüzde yirmi beş katkı sağlayacak. İç pazarda alım gücünün düştüğüne ve bu yüzden sektörde durgunluk yaşandığına dikkat çeken sektör temsilcileri iç piyasadaki düğünlerden umutlular. Türkiye'de çok güçlü bir çeyiz kültürü bulunduğuna dikkat çeken Zücder Başkanı Mesut Öksüz, her yıl yaklaşık altı yüz bin çift evleniyor ve çiftler evlenmeden altı ay öncesinden hazırlıklara başlıyorlar. Tencere setlerinden nevresim takımlarına kadar evlerini döşüyorlar. Şimdi sektörümüzde böyle bir hareketlilik başladı diyor. Türkiye'nin en fazla dış ticaret fazlası veren beş markasından ve en çok markalaşan iki sektöründen biri olan züccaciye sektörü, endüstriyel mutfak eşyalarından metalden mutfak aletlerine kadar sekiz tane sektörü içinde barındırıyor. New York Summer Fancy Food Fuarı'na otuz firma ile katılan Türk gıda devleri A B D'den yeni ticari bağlantılarla döndü. Türk mutfağı A B D'de üniversitelerden sonra lise müfredatına da girdi. Türk mutfağının Las Vegas Üniversitesi William F. Harrah Turizm Otelcilik Okulu müfredatında beş yıl süreyle ders olarak okutulması sağlanmıştı. Las Vegas Üniversitesi ile yapılan çalışmanın yanı sıra Nevada Restaurant Association aracılığıyla liselerde de Türk mutfağına yer verilmeye başlandı. Derslerde öğrencilere Türkiye'deki yemeklerin ve komşu Akdeniz ülkelerin yemeklerinin kökeninde Osmanlı kültürünün olduğu anlatılıyor. Katılım bankacılığı alanında dünyanın ilk startup hızlandırma merkezi olan Albaraka Garaj'ın yeni dönem başvuruları başladı. Bu yıl altıncı dönemine başlayacak olan Albaraka Garaj girişimlere hibe, mentörlük, eğitim ve ofis desteği sağlanıyor. yirmi Temmuz tarihine kadar açık olacak başvurular Albaraka Garaj web sitesi üzerinden gerçekleşebilecek. altmış dokuz ülkeye ihracat gerçekleştiren Samsun Yurt Savunma, S Y S bünyesinde faaliyet gösteren dünyanın önde gelen hafif silah üreticilerinden Canik, Türkiye'nin bin ihracatçısı listesinde üç yüz altmış sekizinci sıradan üç yüz on birinciliğe yükseldi. Savunma sanayi ihracatında ilk on arasında yer alırken listedeki tek silah üreticisi olma başarısı elde etti. Geçen yıl A B D'ye ihracatta dünya üçüncüsü oldu. Yılda dört yüz elli bin tabancaya ilaveten geliştirdiği yüzde yüz yerli ve milli uçak savarı ile dünya endüstri devleri arasında yer alıyor.
bin dokuz yüz altmış üç yılında yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş Türkiye'nin ilk bisikletçisi Bisan, bugün son beş yılda gerçekleştirdiği beş yüz milyon T L'lik yatırımla yüzde yüzün üzerinde büyüme kaydeden ve Avrupa'nın en büyük bisiklet üretim tesisine sahip konumda. Çelik ve alüminyum kadro üretimini bir arada yapabilen Avrupa'daki tek üretici olan Bisan'ın öncelikli hedefi yine Avrupa. Avrupa'da yılda yirmi iki milyon adet bisiklet satılırken bunun on milyon adedi Uzak Doğu'dan temin ediliyor. Bisan'ın hedefi bu pazarı domine ederek on milyonluk bisiklet talebini Türkiye'den karşılamak. Yaşar Süngü.